Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün servise gelen Asus R O G R T X üç bin doksan bir e, ekran kartının onarım işlemlerini gerçekleştirdik. Ee, bunun hakkında kısa bilgiler vereceğim. Bir de e, bakımı kendisi yapmak isteyen arkadaşlar için e, termal pad bilgileri paylaşmaya başladım. İzleyen arkadaşlar biliyorlardır. Hani en azından bir faydamız olsun diye. Şimdi arkadaşlar e, kartla alakalı kartımızda e, oksidasyon mevcut arkadaşlar. Kartımız e, daha önceden nemli bir ortamda çalıştığı için bayağı bir bölgesinde e, oksitlenme vardı ve voltajları çıkmıyordu. Sadece fanlar dönüyor fakat e, kart herhangi bir amper çekmiyordu. bir nokta sekiz volt hattında e, sıkıntı tespit ettik. Onun e, onarım işlemlerini gerçekleştirdik arkadaşlar. Kartımızdan şu anda görüntü almayı e, başardım. Ya bu tip işlemler çok fazla uğraştırdığı için e, videonun başından sonuna kadar e, çekemiyorum. Ama böyle kısa kısa bilgilendirme amaçlı e, videolar elimden geldiği kadar koymaya çalışıyorum. Dediğim gibi yani e, kartımız özellikle e, şu yüzeyi, şu bölgesi bayağı bir e, oksitlenmiş. Muhtemelen daha önce bu kart mining'te kullanılmış ya da e, çok rutubetli ve nemli bir ortamda e, çalıştırmışlar kartımızı. Şimdi kartımızın e, onarım işlemlerini tamamladık arkadaşlar. Şimdi termal pad ve macun değişimlerini e, gerçekleştireceğiz. Bu arada kart daha önceden e, farklı bir servise gidiyor. Yine e, çoğu kartta olduğu gibi. Kartın e, çipinin arızalı olduğunu söyleyip müşterimize iade etmişler. Ancak olayın e, çiple hiçbir alakası yoktu. Dediğim gibi voltajlar e, çıkmıyor kartta. Ancak e, çip arızası olduğunu e, söylemişler. Arkadaşlar bu kartımızı kısaca e, kurtardık. Güzel e, performanslı bir kart. Gayet de e, başarılı. Asus e, bu konuda gayet iyidir. Şimdi arkadaşlar e, onarım işlemlerinden sonra dediğim gibi termal pad değişimlerini e, gerçekleştireceğim. Arkadaşlar e, V RAM'lerin üzerine iki milimetre termal pad uygulayacağım. Ondan sonra e, şu görmüş olduğunuz e, bobinlerin üzerine de iki buçuk milimetre e, pad uygulaması gerçekleştireceğim. E, şu MOSFET'lerin üzerine de arkadaşlar bir şemadan kontrol edeyim hemen. E, bir milimetre pad uygulayacağım. Dediğim gibi iki, iki buçuk, bir. Arka kısımda da gene V RAM'lerin üzerine e, iki milimetre <clears throat> pad uygulayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar <clears throat> kartın önce bir temizlik işlemlerini gerçekleştireceğim. Komple alkolle bir yıkayacağız kartımızı.
<coughs> Daha sonra da e, termal bakımlarını gerçekleştireceğiz. Ped değişimlerini. Daha önceden kalan e, işlem izleri var. Onların temizliğini de yapacağım Fluxstar kablo üzerinde. Daha sonra hep birlikte e, Windows ortamında testini yapacağız arkadaşlar. Hem ısı değerlerini bir göreceğiz, kontrol edeceğiz. Hem kartın performansına bakacağız. Dediğim gibi kart şu anda hazır. Herhangi bir sorun yok. Bütün voltajları çıkıyor. Bütün faz devre fazların kontrollerini gerçekleştirdik. Herhangi bir olumsuz durum e, kalmadı. Yani müşterimiz e, sağ olsun bize güvendi. İkinci yer olarak yolladı ama olsun. En azından güvenini boşa çıkartmamış olduk. Bu vesileyle videoya da e, ona teşekkür etmek istiyorum. Yani sizlerin de bunlara benzer sıkıntılarınız varsa arkadaşlar, dediğim gibi servis araştırmasını çok iyi yapmanız gerekiyor. Yani şu anda servise gelen R T X serisi bir üç dört tane kartım var. Ya video çekmek istemiyorum. Ee, onlara hani firma ismi de vermek istemiyorum ama gerçekten çok kötü duruma getirmişler kartları. O yüzden servis seçerken çok e, dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum ben size. Yani Google'da üst sıralarda çıkması işini iyi yaptığı anlamına gelmiyor. Ve e, onarılamayan kartları iade etme sebepleri de arkadaşlar Türkiye'de entegre bulunamıyor deyip iade ediyorlar. Yani bulunamayan bir entegreymiş gibi. Aslında birçok yerde entegrelerin ve e, MOSFET'lerin satışları yapılıyor. Ancak dediğim gibi kurcalıyorlar. İşte bir şekilde bahane üretip iade ediyorlar. O yüzden e, bu konuda dikkat etmenizi öneriyorum. E, termal ped kalınlıklarını da söyledik. Şimdi arkadaşlar ben bu kartımızın e, bakım işlemlerini gerçekleştirip ondan sonra e, Windows ortamında oyunda FurMark herhangi bir yerde bir ısı değerlerine ve kartın performansına bakacağız. Termal ped olarak Ice Dragon kullanacağız. Termal macun olarak da e, bildiğiniz gibi ben M X dört kullanıyorum. Gayet memnunum. M X dört kullanacağım. Videoya kaldığım yerden devam edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi e, kartımızın montajını ve bakım işlemlerini gerçekleştirdik. Ve kartımızı e, teste aldık. Şimdi bu kart e, daha önceden dediğim gibi e, sıkıntılı ve sıvı temaslı olduğu için bir dört beş gün kart testi bırakacağım ben bu kartı. Yani ısıları gayet normal. Eğer bakımı kendisi yapmak isteyen e, arkadaşlar olursa dediğim gibi vermiş olduğum e, termal ped kalınlıkları bunda güzel çalışıyor. Herhangi bir sorun olacağını da zannetmiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi kartımız şu an testte.
Zaten şu ön plakada da oksitlenmeleri görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ne kadar rutubetli bir ortamda çalıştığını. Yani dediğim gibi muhtemelen mining'de çalışmış bir kart. Arkadaşlar bu e, videomuzda böyle kısa bir bilgilendirme videosu oldu. Dediğim gibi e, daha önceden sıvı teması olan ve başka servise giden onarılamıyor diye iade edilen bir kartın daha işlemlerini gerçekleştirdik. Müşterimize iyi kullan, iyi günlerde kullanmasını e, diliyorum. Arkadaşlar bu videomuz bu kadar. Sizlerin de buna benzer sıkıntılarınız olursa, yani R T X serisi ekran kartları ile ilgili her zaman bizimle iletişim kurabilirsiniz. Her konuda elimizden geldiği kadar e, destek oluruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Daha sonraki e, videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.